Yönetim kuruluna yetki verilmesi. Bu konuda bir açıklama yapayım size. Şimdi kooperatifte birçok arkadaşımızın bilhassa son zamanlarda fındık teslim edenlerin sermaye taahhütleri ürün miktarına göre, ürün fiyatına göre, birim fiyatına göre arttırılıyor. Buradan bir sermaye taahhüdü, bir borç doğuyor. Bu borcun tabii ta-, fındık yatırdıkça tahsil ediliyor. Edilmeyen kısımlar için yirmi yılda, bak edilmeyen kısım, atıyorum benim dört bin lira kapitalim varmış, örnek veriyorum. iki bin lirası ödenmiş, kesilmiş, iki bin lira kalmış. O iki bin lirayı da yirmi taksitte, yani yıllık yüz lira olarak yani fındık tesliminden kesilecek. Eğer ortak fındık teslim etmiyorsa ortak bu borcun muhatabıdır. Bu borcu ödemek mecburiyetinde. Kanun bu. dört bin beş yüz yetmiş iki sayılı bir kanun çıktı. Bu kanunda kooperatifler özel kılındı. Yani eskiden ne yapıyordu? Devlet ne yapıyordu? E ben bu işe el koydum, fındık alacaksın ama benim paramdan benim adıma alacaksın. O fındık üzerindeki her türlü tahakküm bana ait diyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi sen kooperatifsin, sen kanunlar ne yazılıysa kendin özel olarak çalışacaksın. Burada seksen bin lira yıllık kira alıyoruz. Bizim fabrikalarımız artık teknolojiye uygun değil. Gıda yönetmeliklerine uygun değil. Bu fabrika çalışmadığı zaman arkadaşlar biliyor burada. Fabrikayı zor temizlediler. Adam bir sürü masraf etti bilmem ne. Yani bunun çalışmasının kimseye zararı yok. Kiralamasının kimseye zararı yok. Yeter ki bu fabrikanın çalışacak kadar biz fındık alalım, işleyelim.
Olan kongresi buna herkese hayırlı olsun yani. İnşallah bu üretici bu Fisko'ya sahip çıkar da bu fındıkta gerçek değerini bulur.
Bunu da buraya bak.
Bunu da oraya koy. Şurada kalsın şurada.
Ben bir imza atayım oraya.
Şeyleri Mustafa. Mustafa Ahmet aldı mı zarfları?
Ben attım.
Şeyi niye zarf?
on üç bin yedi yüz elli yedi.
on üç bin kaç?
yedi yüz elli yedi.
Geç oradan daha var.
Fisko Birliği'mizin genel kurulu ol-, oluyor şu anda. Genel kurulun çoğunluğu sağlanmıştır. Ee, Fiskobirliğimize, üreticimize, herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. Fiskobirliğimizin önü açıktır. Üreticimize borçlarımız, e, on trilyonun üstünde olan borçtan yüz elli milyar borcumuz kalmıştır. Bu yüz elli milyar borç karşılığında insanlarımıza alacaklılar herkes gelsin. Yılbaşına kadar taahhüt ediyoruz.
Borçlarını kapatması için, fakat gelmiyorlar. O ufak meblağlar olduğu için yüz lira elli lira için adam buraya gelmiyor. Öyle bir borçtan dolayı gelmiyorlar. Allah'ın izniyle işte önümüzdeki yıllarda bu alımları gerçekleştireceğiz. İnşallah Allah bunu bize nasip ederse, ben de üreticileri sevindirirsem benden mutlu insan olamaz.